Evet, Selman Bey çıktı gitti. Doçent Doktor Selman Öğüt, bir hukuk doçenti, öğretim üyesi, Medipol Üniversitesi'nde bildiğim kadarıyla öğretim üyesi. Şimdi ilk ve en temel şeyden başlayalım. O parmak var ya böyle, böyle atar atar filan diye atarlanıyor. Önce o parmağı indireceksiniz Selman Bey. O parmak inecek bir defa. Kime sallıyorsunuz o parmağı? Çok değerli bir meslektaşıma, onun kişiliğinde de o kuruma ve o kurumun kişiliğinde de medyaya sallıyorsunuz. Sizin haddiniz değil bir kere o parmağı sallamak. Otur yerine, ee, bilmem ne, böyle atarlanmak haddiniz değil. İkincisi, değerli bir meslektaşıma, kim olursa olsun, me, e, rütbesi, efendim kıdemi ne olursa olsun ki Erhan Ertürk uzun yıllarca bu sektöre e, hizmet etmiş, çok değerli, çok saygın, çok seçkin ve çok donanımlı bir meslektaşımdır. Ona laf söyleme hakkınız yok. Bir. İkincisi, birinci tekil şahısla hitap ediyorsunuz. Sen bilmem ne, otur yerine, bana onu diyemezsin, edemezsin. Birinci tekil şahısla konuşmaya hakkınız yok. Biz sizlere, konuklara ya da herhangi bir kimseye sen diye konuşuyor muyuz? Sizin de öyle bir hakkınız yok. Bir kere saygılı olacaksınız. Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili şu görüşü savunursunuz, bu görüşü savunursunuz. Ee, sunucu kardeşimiz de size hatırlatır ya işte Atatürk'ün devrimlerini tartışma konusu mu yapıyorsunuz, yapmıyorsunuz diye ona üslubuyla nezaket çerçevesinde cevabı verirsiniz ya da izleyicilere görüşünüzü anlatırsınız. Program biter, biter, ondan sonra çıkar gidersiniz. Böyle yayın terk etmek, atar yapmak, gider yapmak, had bildirmeye çalışmak, birinci tekil şahısla konuşup sunucuya sen diye hitap etmek, parmak sallamak hiçbirinizin haddi değil. Yerinizi bilin, boyunuzun ölçüsünü bilin, o ölçüyü bildirirler yoksa adama. Ha, bir de şuraya gelelim. Siz bu cesareti nereden alıyorsunuz? Ben biliyorum Sayın Selman Öğüt. Doçent Doktor Selman Öğüt. Şuradan alıyorsunuz. Yandaş medya kanalları. beş Y bir B diye adlandırdığım yandaş medya kanalları, o beş Y bir B'yi de açayım isterseniz. Yandaş, yalaka, yılıcık, yılışık, yalancı, yavşak, besleme kanallar. O medya sizleri ellerine tutuşturulan bir takım listelerle her gün böyle şunlar gelecek, bunlar gelmeyecek, şunlar kapıdan girecek, bunlar girmeyecek diye ellerine tutuşturulan listelerle sizleri oraya oturtturuyorlar. Ve siz de o listeleri hazırlayan yüce iradeden aldığınız cesaretle bu atarları giderleri yapıyorsunuz. Bakmayın orada bir iki muhalif gözüken ismin olduğuna. Oralara kimlerin nasıl çağrıldığını, nasıl bir dengesizlik olduğunu biliyoruz. Siz oraları, o stüdyoları kendi babanızın mekanı, kendi mekanınız ve oraları kendinizi de oraların gerçek sahibi zannediyorsunuz. Öyle bir sahiplenme içindesiniz ve ev sahibini bastırmaya çalışıyorsunuz. Yok öyle yağma. Öyle kendi başınıza atar gider yapabildiğiniz yerler artık Bu anlayıştan, bu düşünceden arınmak zorunda. Gelip de orada stüdyoda sunucuya atarlanmak, ben aslında buranın gerçek sahibiyim, sen kimsin, çekil oradan, bilmem ne, otur yerine filan deme hakkınızı kendinizde göremezsiniz. Bu şekilde davranamazsınız. Ben şimdi merak ediyorum, Haber Global'de ne olacak? Erhan Ertürk'e mi acaba o e, sayın doçent e, Selman Öğüt'e saygısızlık yaptı diye bir yaptırım uygulanacak? Yoksa Selman Öğüt Beyefendi'ye bu şekilde davrandı ve stüdyonun asayişini ihlal etti ve saygısızca davrandı diye bir ambargo mu uygulanacak, onu bilemiyorum. Ama ben olsam bir daha o binanın kapısından içeri sokmam. Ben olsam öteki kanallar da bir araya gelip bir konsensus içinde bu şekilde terbiyesizlik edenleri, sunuculara parmak sallayanları, had bildirmeye çalışanları bir daha o kapılardan içeri sokmam. Çünkü o kapılardan değil, o binaların önünden geçemeyecek kalibrede adamları o stüdyolara doldurup böyle serbestçe atarlanmasına izin veren patronların yüzündendir bu. Bu düzenin, bu anlayışın değişmesi ve bu devranın bir an önce dönmesini diliyorum. Atarlanma gider, e, gider yapmaya kalkışanlara da haddini bildirmek gerekir diyorum. Bundan sonra hiçbir arkadaşımıza, hiçbir sunucuya, hiçbir moderatöre bu insanların bu şekilde parmak sallamaya cüret etmemesi, edememesini diliyorum. Bu düzen bir gün değişecek.